Alanya Belediyesi Oba sahil yolunun genişletilmesi için kaldırımla plaj arasında kalan yeşil alan duvarı yapmaya başladı. Çalışma öncesinde son belediye meclisinde de konuyla ilgili Başkan Adem Murat Yücel ve İYİ Partili Belediye Meclis Üyesi Fikret Arık arasında kısa bir atışma yaşanmıştı. Oba çayının doğu kısmından itibaren Tosmur sınırına kadar olan bölgede sahilin inişin yapıldığı çimenlik alan iptal edilerek yerine duvar yapılmaya başlandı. Yolun genişletilmesi amacıyla duvar yapımına başlanırken sahili inişlerse duvar değil plajlarda olduğu gibi merdiven ve rampa yardımıyla olacak. Yeşil alanın iptal edilerek taş duvarla yolun genişletilmesi işlemi sayesinde belediye daha fazla kullanım alanı oluşturmayı hedefliyor. İYİ Partili Belediye Meclis Üyesi ve Grup Sözcüsü Fikret Arık, meclis toplantısında yaptığı konuşmada projenin tüm aşamasının kendileriyle paylaşılacağını söylenmesine rağmen detaylar hakkında bilgi verilmediğinden şikayetçi olunca Başkan Yücel'le aralarında kısa süreli polemik yaşanmıştı.
Eşlik edin. Biz de size bir kez daha size de anlatın derseniz size de anlatalım. Ama bu proje bu şekilde başladı, bu şekilde de devam ediyor.
Arık yolun kuzey kısmında 7 metreye kadar esnaf ve oteller tarafından işgalin söz konusu olduğunu, kamuya ait bu işgalin önlenmesiyle duvar yapımına ihtiyaç duyulmadan projenin uygulanabileceğini belirtti.
Fakat biz projenin hazırlanıp en azından projede bizim de katkımız olabilir mi diye düşünürken o Aralık Meclisi'nde de İYİ Parti olarak düşüncemizi ifade etmiştik. Düşüncemizi özellikle yeşil alana çok fazla girmeden çözüm üretebilirseniz memnun olacağımızı ifade etmiştik. Orada Oba ile Tosmur arasında 1500 metre, 10 metre genişlik var ortalama. Yani 15.000 metrekare bir alandan bahsediyoruz. Bugün bu Oba Belediyesi yapmıştı. Daha sonra Büyükşehir'in çok emeği var. Yani 3-4 milyonluk bir kamu yatırımı var orada. Onu heba etmemek adına o gün endişelerimizi ifade etmiştik. Bugün gelinen noktada projenin ne olduğunu bilmiyoruz. Ama en azından bize o noktada o yeşil alanın tamamen yok edilmeyeceğiyle ilgili bir bilgimiz olmadığını ifade ediyoruz.
Arık, yolun kuzey yamacında bu sayede 5 metre kaldırım oluşturulabilir. İki şerit yol için 10 metre bırakılıp yolun bitiminden itibaren sahil bandından kaldırımı ilave olarak 3 metre bisiklet yolu yapılıp kalan kısmın duvar yapmadan yeşil alan olarak bırakılması gerekir. Projenin maliyeti bugün en az 3 milyon lira olduğunu ifade etti.